Merhaba arkadaşlar. Çınar Güney herkese beraberiz. Bugün sizlerle birlikte Akinator, Akinator onun gibi bir şey oynayacağım. Reklam çıktı, özür dilerim. Kapat. Gıcık oluyorum bazen. Bakın basıyorum. Şöyle, heh. Tamam. Tekrar. Şimdi seçeceğimiz karakterimiz adı ne olsun? Ronaldo. Ronaldo'yu seçelim. Buradalar. Karakterin futbolcu mu şimdiden mi? Evet. Karakterin Galatasaray'da mı oynuyor? Oyun, oyunu Galatasaray'da oynadı mı? Ee, hayır. Portekizli mi? Evet. Real Madrid'de mi oynuyor? Evet. Karakterin ismi dört harfli mi? Evet. Hayır. Hayır değil. Değil. Karakter bin dokuz yüz doksan sekiz Dünya Kupası'nda oynamış mıydı? Bilmiyorum. Yani yeni formayı giyiyor. Aa, gerçekten yedi numaraya giyiyor. Evet. Karakterin İngiliz kökenli mi? Hayır. Karakterin Portekizce konuşur mu? Evet. Karakterin hala futbol oynuyor mu? Evet. Numarayı formayı giydi mi? Evet. Tabii ki de bulacak mı? Bulacak mı? Aa, buldu Ronaldo. Evet olsun. Evet. Hop. Evet arkadaşlar. Akinator'ı e, ne geçebiliyor? Messi Messi geçemiyor.